Çökme tehlikesi bulunduğu gerekçesiyle yaklaşık 4 yıl önce ibadete kapatıldıktan sonra hırsızların talanına uğrayan madde bağımlılarına mekan olan ve geçirdiği yangın sonucu büyük ölçüde harap olan TARİHİ ŞEYH MARUF Camisi'nde restorasyon çalışmaları başladı. Geçtiğimiz günlerde Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından çıkılan ihaleyi kazanan yükleyici firma işbaşı yaptı. Camide çalışmalar başladı. Restorasyon çalışmalarının ihalenin öngördüğü süreden daha kısa bir sürede tamamlanması bekleniyor. Ulu Cami'nin yakınında yer alan tarihi caminin restorasyon çalışmalarında görev alan işçiler yaklaşık 2,5-3 ay içerisinde çalışmaları tamamlamayı hedeflediklerini belirttiler.
Burası eski bir cami. Restore ediliyoruz. Bir 6 sene önce yapıldı, tekrar yakıldı. Biz şu an burada restore ediyoruz. 2,5 ayda bitecek.